Merhaba arkadaşlar. Bugün Hardcore'da şöyle bir tane ev yapıyorum. Yine ağaç farmımız burada duruyor. Ee, direkt şeye gireceğiz. Burayı kapatacağız. Ee, bizim direkt şey yapmamız lazım. Böyle, aha dur, köyden alırım ben şimdi onu. Nerede o köy? Şurada o bir tane köy olacak. Hemen köyden çalalım. Adını unuttum da şimdi. Köyden almaya gidiyorum tarlada. Adını unuttum. Tarladan almaya gidiyorum. Tarlada inşallah çıkar. Yani iki tane tarla çıktıysa biz rahatız. Tarlada hani böyle kemik tozu yapmak için kullanılır ya. Adını unuttum. Ha, iki tane tarla. Okey. Neymiş adı bunun? Oyunum İngilizce. Komposter diye bir şey. Okey, iki tane lazımdı. Hem yaprak da var. Güzel, yaprağı bırakmamışım. Yaprağı bırakmamam iyi oldu. Bakın bu ev. Çok güzel oldu. Ben pembe yaptım bu evi. Ve kız yani bir sonuncuya kız biri gelirse ona veririm diye. Okey. Çok güzel. Şimdi çit lazım. Şuradan. Buradan çit yaparız bir sürü. Altı tane yetiyor. O yüzden deyip buradan üç tuzak, Allah, üç tane tuzak kapısını alıp şöyle yapalım. İşte böyle bir tane ev yaptım. Dışarıdan böyle buradan yukarı kata çıkıyor, kapıyı açıyor falan. Ama daha bitmemiş olabilir. Daha bitmedi. Fener falan koyacağım çünkü daha. Daha fener koyacağım. Bir de buna bunu bunu bir alta indirelim, nasıl gözükür? Şöyle yapsak. Güzel. Okey. Böyle yapalım. Şunu alalım. Şimdi bize bu lazım. Bunu da şöyle. Bunu da böyle. Şimdi bizim ilki böyle olacak. Sonra fener yerleştireceğiz. Evde fener olması lazımdı. Bir dakika, burada fener var mı? Neymiş? Lantern.
Lantern. Kaç tane alalım? Bir dört, beş tane alalım. Beş. Hadi beş tane yeter bence. Hem de tam yeter. Bir tane bunun üstüne. Bir tane buraya. Buraya. Bir tane de buraya koyarız. Bir tane de şuraya koyarız. Okey. İçini o düzenler. Ben ona malzeme veririm. Arkadaşlar sunucuya kimse gelmiyor. Ben direkt şey yaptım da. Em, ağaç farmı var. İsteyen herkes kasılabilir burada. Böyle bayağı bir ev var. bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı tane ev var. Bu da ev. Bakın yeraltı evi. Buradan böyle geliyorsunuz. Burada bir tane yeraltı evimiz var. Daha sandıkların içi bomboş. Kutular da. Hepsi bomboş.
Bir azaldı. Evet, işte bu Shrek kurtuldu elinden. Bakalım şimdi Shrek bir hamle yapabilecek mi?
Gel buraya, kaçma.
İşte Shrek şimdi köşeye sıkıştı.
Şimdi arkadaşlar.
Shrek'i yine yakaladı.
Şimdi
Bu yaptığı hareket çok tehlikeli.
böyle
Shrek'in kafasını göbeğinden.
Minecraft hakkında bilmediğiniz on tane şey. Sağa tıklayarak bir eşyaya sandık bağlayabilir ve içerisindeki on beş ekstra slotu kullanabilirsiniz. Kırık taş ve kuvars kullanarak diorit yapabilirsiniz. Zombi ve iskeletler zehir iksirinden etkilenmez ama sağlık iksiri onlara zarar verir. Altında blok olmayan buzlar suya dönüşmez. Bu komutla normalde oyunda olmayan dev zombiyi çağırabilirsiniz. Oyunun eski sürümlerinde elde edilemeyen ateş bloğu ile zincir set yapılabiliyordu.
arkadaşlar biz direkt eve girelim. Evet.
Patlayıcı su şişesiyle kardan adama hasar verebilirsiniz. Mantar ineğinden sınırsız yemek alabilirsiniz. Zehir iksiri öldürmez. Yarım kalp bırakana kadar hasar verir. Daha fazla Minecraft bilgileri için videoyu beğenmeyi Okey.
Katletti. Shrek şu anda nefes
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Güzel bir ev yaptık. Böyle bir bu kadardı. Bazı bölümler daha gelecek. O bölümlerde de bir sürü ev yapacağız. Bu arada arkadaşlar bu sandık evi. Bu normal ev değil, bu sandık evi. Benim evim şura. Burası benim evim. Ama daha içi yok. Daha içini düzenleyeceğim. Bir tek yatak var.